Müdürüm benim geldiğim uçak daha kalkmamıştır ben...
Evladım, otur.
Emredersiniz müdürüm.
Adanalı efsanesiyle tanışmak büyük bir şeref bu arada.
Ha Şeref, evet. İyi bir şey yani.
İdil Hanım teşkilatın genç ve başarılı polislerindendir. Akademiden üstün başarı ile mezun olduktan sonra Amerika Birleşik Devletleri'nde organize suçla mücadele konusunda yüksek lisans eğitimi almıştır.
Ee, yani?
Yani, yani ikiniz birlikte bir ekip olarak çok büyük işler başaracaksınız diye düşünüyorum.
Müdürüm valla benim uçağım daha kalkmamıştır. Ben şuna yetişeyim.
Adanalı, otur.
Başüstüne müdürüm.
Müdür beyin ekip olacaksınız filan dediğine bakmayın siz. Benim emrimde çalışacaksınız Yavuz Bey.
Çocuklar, benim arabam arkada. Size kolaylıklar dilerim. İyi geceler.
İyi geceler müdür bey.
Nasıl yani ya? Ya müdürüm ama bu yaptığınız...
Ha bu arada ben amirim memurum ilişkilerinden pek hoşlanmam. Bana İdil Hanım derseniz çok daha sevineceğim. Gidelim.